Herkese merhaba, ben Mecit Coşkun. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. <clears throat> Tam anlamıyla Trabzonspor kasırgası yaşanıyor. Bomba gibi bir e, transfer videosuyla karşınızdayım. Karadeniz Devi bugün deyim yerindeyse resmen transferde şaha kalktı. Önemli isimler var. İmza atan, atmak üzere olan, yola çıkan futbolcular var. Bunların hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Trabzonspor için tam anlamıyla transfer bayramı yaşanıyor. Resmen bu deyimi rahatlıkla kullanabiliriz. Çünkü bombalar art arda patlıyor. Bu haberlerin hepsi teyitlidir ve hepsi gerçektir. E, Trabzonspor taraftarını şaha kaldıracak olan e, transfer haberlerine başlayalım. İlki Cihan Çanak. Karadeniz Devi çok uzun zamandır Standard Liege'in Trabzon kökenli olan on dokuz yaşındaki sol kanadı Cihan Çanak'ı renklerine bağlamak istiyordu. Görüşmeler devam ediyordu. Temaslar sürüyordu. Cihan Trabzonspor'u sosyal medyadan takip ediyor. Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımlar da devrede olsa da Cihan ısrarla Trabzonspor'a gitmek istediğini, hayalindeki takımın e, Trabzonspor olduğunu, bordo mavili formayı er ya da geç giyeceğini defalarca açıklamıştı. Tam anlamıyla bir Trabzonspor aşığı ve Trabzonspor e, bugün bu transferi nihayete erdirdi. Cihan Çanak resmen Trabzonspor'da. on dokuz yaşındaki sol kanat bordo mavili renklere kendini bağlayan üç artı bir yıllık imzayı attı. Peki Karadeniz Devi Standard Liege'i nasıl ikna etti? Draguş transferinde kurulan iyi ilişkiler, Belçika kulübünün mali anlamda son derece zorda olması bu transferin önünü açtı ve tabii ki Cihan Çanak'ın Trabzonspor aşkı, ailesinin baskısı sonucunda bu transfer gerçekleşmiş oldu. Fırtına Cihan Çanak için Belçika kulübüne iki milyon euro bonservis ücreti ve bonuslarla beraber yedi yüz elli bin euroluk da bir bonus e, önerdi. Sonraki satıştan bazı siteler yüzde yirmi beş pay teklif edildiğini söylese de bunu henüz teyit ettirebilmiş değiliz. Yani e, iki milyon euro garanti ücret e, bonservis bedeli olarak ödeyecek ve ardından yedi yüz elli bin euro başarı bonusu var. E, yani toplamda her şey yolunda giderse iki milyon yedi yüz elli bin euroya bu transferi Bordo Mavililer resmen bitirmiş oluyor. Trabzonspor'un beşinci transferi Cihan Çanak oldu bu sezon için. Hem Cihan tarafını hem Trabzonspor'a hayırlı olsun diyelim. Cihan Çanak orta sahanın hemen her bölgesinde oynayabilen, Abdullah Avcı'nın ısrarla alınmasını istediği, scout ekibinin uzun zamandır takip ettiği ve Belçika kulübünün de resmen bel kemiği pozisyonunda olan bir futbolcuydu. Alınması çok zordu. Başkan Ertuğrul Doğan ve yönetimini bu transfer için kutlayalım. Gerçekten büyük bir iş başardılar. Hem Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin de bu futbolcunun peşinde olduğunu bir kez daha hatırlatalım.
Dediğimiz gibi Trabzonspor tam anlamıyla bir transfer kasırgası yaşatıyor bugün. İkinci ismimiz Ozan Tufan. Bir dönem Fenerbahçe'de e, forma giyen, sarı lacivertli takımda başarılı işlere imza atan, toplamda Fenerbahçe'yle yüz seksen iki maça çıkıp yirmi bir gol atan, yirmi dörtte asist yapan Ozan Tufan. Ve önümüzdeki sezon Ozan Tufan da Bordo Mavili formayı terletecek. Karadeniz devinin kurmayları Hull City'de Championship ekibi Hull City'de forma giyen yirmi dokuz yaşındaki orta sahayla üç artı bir yıllığına el sıkıştı. Bu transfer henüz nihayete ermiş değil. Çünkü işin e, bonservis ücreti kısmı var. Bunu da Başkan Ertuğrul Doğan, Hull City'nin sahibi Acun Ilıcalı ile görüşme yapmak üzere. Belki de bu video çekilirken anlaşma imzalanmış olacak. Belki yarına sarkacak. E, şu anda bilemiyoruz. Ancak bu anlaşma yüzde yüz imzalanacak. Küçük detaylar kaldı. Ozan Tufan da artık önümüzdeki sezon Trabzonspor formasını terletecek. Ozan Tufan da Trabzonspor'a hayırlı olsun diyelim. E, yirmi dokuz yaşında olduğunu söyleyelim. Bir dönem milli takımımızda forma giyen Fenerbahçe'nin en etkili isimlerden birisiydi. Bursaspor, Alanyaspor, Watford, Hull City formaları giydi. altmış beş kez A milli takımda oynadı Ozan Tufan. Hull City'nin kaptanı bu arada. Ozan Tufan transferi de hiç kolay değil aslında. Değildi daha doğrusu. Trabzonspor e, başta Ertuğrul Doğan olmak üzere bu transferi e, bitiren kurmaylarını bir kez daha tebrik edelim bu transfer içinde. Ozan Tufan e, Hull City ile pazarlıklar devam etse de artık bu iş bitti gözüyle bakabiliriz. Kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi olduğu için bir bonservis ücreti e, ödenmesi gerekiyor. Burada Ertuğrul Doğan'ın e, iyi ilişkileri olduğu Acun Ilıcalı ile kısa sürede anlaşmasını bekliyoruz. Futbolcu tarafı zaten tamam dedi. üç artı bir yıllık da prensip anlaşması sağlanmış durumda. Piyasa değeri iki nokta sekiz milyon euro olan e, Ozan Tufan geçtiğimiz sezon Hull City formasını kırk maçta terletti. on gol attı, iki de asist gerçekleştirdi bu periyotta. Ozan Tufan'ın da Trabzonspor için önemli bir transfer olduğunu belirtebiliriz rahatlıkla. Ozan Tufan da Trabzonspor'a hayırlı olsun diyelim. Üçüncü bombamız, Trabzonspor'un üçüncü bombası Gigot. Dünkü videomuzda aslında Gigot'un olumsuza döndüğünü söylemiştik. Ancak Gigot da Trabzonspor'a hayırlı olsun diyebiliriz artık. Marsilya'nın otuz yaşındaki Fransız stoperi e, Trabzonspor'la iki artı bir yıllığına prensip anlaşması imzaladı. Marsilya'da bu transfere onur e, e, olur verdi. Artık arada çok küçük detaylar var. Trabzonspor'un bir buçuk milyon euro civarında bir bonservis bedeliyle e, Gigot'u resmen renklerine bağlamasını bekliyoruz. Bu transferde e, tamamlanmış durumda. Çok büyük oranda. E, dediğimiz gibi bonservis pazarlıkları küçük de olsa sürüyor. Ancak bu saatten sonra bu transferin geri dönme ihtimali yok.
Gigot aslında şampiyonluk sezonunda da Trabzonspor'un gündemine gelmiş bir futbolcu. Ee, o zaman da istemişti Bordo Maviler. Spartak Moskova forması giyerken e, Marsilya'yı tercih etmişti. Marsilya beş yüz bin euro bonservis bedeli ödeyerek Spartak Moskova'dan Gigot'u almıştı. Gigot e, ismi e, Trabzonspor için yabancı bir isim değil yani. Daha önce de gündeme gelmiş bir isim. E, dün menajeri garip açıklamalar yapmıştı Gigot'un. E, Trabzonspor'la, e, Trabzonspor'a transferi söz konusu değil demişti. Bunun bir taktik olduğu ortaya çıktı. Dik durdu Bordo Maviller ve bu transferi bitirdiler. Olimpik Marsilya ile toplamda altmış altı maça çıkan, beş gol atıp iki de asist yapan Gigot bir seksen yedi boyuyla e, Trabzonspor'un stoper hattına yaptığı ilk bomba transfer oluyor bu sezon. Piyasa değeri dokuz milyon euro olarak gözüken, yani son derece pahalı olan bu futbolcu tam anlamıyla bir istikrar abidesi. Ee, daha önce de Spartak Moskova'da yüz on maçta forma giymiş, on gol atıp beş asist üretmişti. Gigot e, dediğimiz gibi tam anlamıyla Trabzonspor'un e, savunma hattına oturacak, e, orada önderlik yapacak bir isim. Trabzonspor'un başka stoperde alacağını söyleyebiliriz. Yani sadece Gigot'la kalmayacak bu iş. E, Gigot ismi gerçekten önemli bir takviye e, Trabzonspor için. E, e, yani buradaki sıkıntıyı giderebilecek, takıma abilik yapacak, gerekirse ön libero'da forma giyebilecek. E, tabii ki Gigot'un gelmesi en çok Batista Mendy'ye e, yarayacak. Mendy artık kendi yerine, yani ön libero, merkez orta saha pozisyonlarında rahatlıkla görev yapabilecek. E, üç isim tamam, tekrarlarsak Cihan Çanak üç artı bir yıllık anlaşma imzaladı. Trabzonspor Standard Liège'e iki milyon euro bonservis ücreti ödeyecek ve yedi yüz elli bin euro da bonusları var. Ozan Tufan üç artı bir yıllık prensip anlaşması sağlandı. Gelmeyi kabul etti yirmi dokuz yaşındaki orta saha ve artık Hull City ile bonservis pazarlığı yapılıyor. Başkan Ertuğrul Doğan'ın kısa sürede Acun Ilıcalı ile el sıkışmasını bekliyoruz. Bu transferde Trabzonspor'a hayırlı olsun. Üçüncü bombamız Gigot, dediğimiz gibi otuz yaşındaki Fransız stoper Trabzonspor'un en önemli transferlerinden birisi olacak bu sezon için. E, Gigot ismi de Trabzonspor'a hayırlı olsun diyelim. bir seksen yedi boyundaki e, Gigot Trabzonspor'da önemli işlere imza atacaktır. Artık e, geri sayım Muhammed Cham için e, Clermont'ta da e, çok büyük oranda el sıkışıldı. Muhammed Chem'in de çok kısa bir sürede açıklanmasını, Trabzonspor'a e, katılmasını bekliyoruz. Yeni sürprizler var e, Trabzonspor için. Bunları da önümüzdeki e, videolarda sizlerle paylaşmak istiyorum. Trabzonspor yönetimi önümüzdeki sezon şampiyonluk mücadelesi verecek olan bir kadro kurmak için gece gündüz çalışıyor. E, önemli yıldızlar var.
Avrupa Şampiyonası nedeniyle açıklanmayan isimler var, bekletilen e, ya da karar vermesi beklenen futbolcular var. Yani Trabzonspor taraftarı önümüzdeki sezon sahada e, daha hızlı oynayan agresif bir takım görecek. E, alternatifi bol, her e, mevki için birkaç seçeneği olan e, bir e, takım e, sahada görecek. Bu da bu transferler Trabzonspor taraftarını eminim ki mutlu etmiştir. Cihan Çanak, Ozan Tufan ve Gigot Trabzonspor'a hayırlı olsun diyelim. Bordo Maviller bu transferlerle beraber yedi tane takviye yapmış oluyor ve bunların devam edeceğini söyleyebiliriz. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bu gibi son dakika haberlerini almak için bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.